Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte yeni bir yolculuğa daha çıkacağız. Ama bu yolculuk dünyanın en tehlikeli ülkesi olan Venezuela'ya. Venezuela'nın başkenti Caracas yolculuğu hazırsanız başlasın.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade
Ve İstanbul uçağına yolculuk başladı.
fade away. As you
Evet Bülent abi, nasıl geçti?
İyi geçti yolculuğumuz.
Şu anda İstanbul Havalimanı'ndayız. Şimdi dış hatlara doğru gidiyoruz.
Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray.
Sen şimdi kaç
I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just
Türk Hava Yolları ilk dış hatlar C I P.
the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way.
Merhabalar, on dört saat süren meşakkatli bir yolculuğun ardından sonunda Venezuela'nın Simon Bolivar Havaalanı'nda sizlerleyiz. Şimdi valizlerimizi alıp şehir turumuzla ilk Venezuela'daki ilk günümüzü geçireceğiz. Bizi izlemeye devam edin. Ve Eurobuilding Otel'de küçük bir oda turu. Bayağı büyük bir televizyon.
Bir pazar günü Caracas caddelerindeyiz ama maalesef caddeler bomboş. Nedeni ise maddi krizin çok büyük olmasından dolayı olduğunu söylüyorlar. Şu görmüş olduğunuz yüksek bina üniversite, Universidad National diye geçiyor. Ve alışveriş merkezinde bir İtalyan restoranı. Fiyatlar. Vay vay vay. Bunun adı neydi İhsan Bey?
Bu somon carpaccio.
Tamam.
Somon carpaccio. Şu da bildiğimiz salata. Yorumunuz?
Fena değil.
<laughs> Fena değil.
Somon iyidir ya.
Güzel.
Güzel, afiyet olsun.
Balık sevmeyen biri için bence güzel.
Ballı mı?
Ben balık sevmiyorum.
Ben balık sevmem ama güzel.
Nasıl?
Ben hep
Soğan tadı biraz somon tadını bastırmış, o yüzden soğansız olabilirdi.
Afiyet olsun. İtalyan restoranına gelip de risotto yemeden olmaz. Afiyet olsun. Venezuela'nın başkenti Caracas'ta las Mercedes Caddesi. las Mercedes Caddesi buranın en meşhur caddesi ve aynı zamanda en güvenli caddesi. Şu anda Avanti adında restoran zincirindeyiz. Yemekleri ve her şey çok güzel. Kesinlikle tavsiye ederim.
Eurobuilding Hotel. Venezuela gelmeden önce yaptığım araştırmalar sonucunda Venezuela'nın dünyanın en tehlikeli ülkesi olduğunu öğrenmiştim. Ve işin aslı cadde ve sokakları gezerken de bunun tereddütlüğü vardı. Ama gördüklerim dışında öyle bir ülke olmadığını öğrendim. İsterseniz neler gördük, neler yaşadık onları sizlerle paylaşalım. Hadi şimdi kısaca bir Caracas turu. Venezuela Caracas'ın şu anda en meşhur caddelerinden ve en güvenli caddelerinden Las Mercedes'teyiz. Bugün hafta içi, o yüzden birazcık trafik yoğunluğu var. Ama binalar vesaire tarzındaki yerler maalesef maddi sıkıntılardan dolayı harabe durumda. Ama birçok kişiden aldığımız bilgiye göre veya fikre göre şu anda Venezuela'nın en meşhur ve en güvenli caddesi olduğunu söylediler. O yüzden şu anda bu caddelerdeyiz.
Öyle.
La Caracas'ta Türkler olarak geziyoruz şu anda.
Tehlikeli diyor.
Yanımda Bülent abi. Bülent abi nasıl buldun, anlatmak ister misin?
Valla değişik bir yer Venezuela. İlk defa geliyorum. Ee, farklı. Bir kere gelinebilir.
Bir kere ama muhakkak çıkıp gezmek lazım ama tabii ki güvenli yerlerde.
Bir daha değil.
Siz nasıl buluyorsunuz Erhan Bey?
Ee, La Mercedes'i güzel buldum. Fena değil. Ee, bizim İstanbul'da biraz daha Etiler tarzı gibi gözüküyor ama göreceğiz mekanları da.
Mekanları görmeden önce cadde bana hiç Etiler'i çağrıştırmıyor çünkü birazcık harabe gibi geldi. İşin aslı bu.
E, tabii buraya göre buraya göre yorumladım. Tabii ki birebir Etiler gibi değil. Ama e, Caracas'ın Etileri diyebiliriz.
Tabii ki. Maddi yaşadığı sıkıntılardan dolayı herhalde buralar şey, ee, birazcık sıkıntılı bir süreç geçiriyor herhalde anladığım kadarıyla. Çünkü gelişmiş bir ülke değil. Baksana abi, ana caddesi, en meşhur caddesinde bile e, binalar harabe. Duvarlar tuğla, sadece tuğla.
bin dokuz yüz elli Türkiye diyebilir miyiz?
bin dokuz yüz elli Türkiye'sini görmediğim için bir yorum yapamayacağım ama birçok Afrika ülkesine benzettim ben şu anda. Birazcık sefalet içinde yaşıyorlar anladığım kadarıyla.
Bir de yollar çok pis ya.
Yollar pis.
Yani çöp derdine atmışlar her yere.
Aynen öyle. Bu da herhalde maalesef maddi sıkıntının vermiş olduğu bir durumdur.
Arap ülkelere de benziyor ya. Bu Ürdün ikinci sınıf Arap ülkelerine de benziyor.
Olabilir. Bu herhalde bir eczane Farmatodo.
Eczane bu.
Farmatodo.
Ya.
Ve şimdi Caracas'ın en eski steakçilerinden bir tanesi olan Aranjuez'a gidiyoruz. Kuruluşu bin dokuz yüz yetmiş üç ve buranın en meşhur steakçisi arasında. Caracas'ın en eski ve ilk steakçileri arasında Erhan Bey.
Mutluyuz. Ee, güzel bir yemek yiyeceğiz diye mutluyuz. Üç gündür bunu bekliyoruz.
Aynen öyle. Ortam biraz otantik ve çok şık.
Su, onu buraya koyalım da şey olmasın.
Savaş abi. <laughs>
Yes.
Domuz eti istemediğimizi nasıl anlattık?
No, yok orada karıştı. <laughs> No, no, yes. Porcero, no, no porcero.
Çok büyük. Lan smaller one?
It's very big.
O zaman iki, iki tane şey.
Eh, uno solo.
Did I have smaller one?
No, porque ya no hay.
No.
It's okay, it's okay. Tamam ver ver yiyek ver.
Maalesef İngilizce bilmeyen restorana gelince bu şekilde
Okay.
Para comer.
sıkıntılar yaşıyoruz.
Uno, dos, tres
Dos, tres, cuatro.
Cuatro?
Bitti bende. Ne bu?
y cinco.
Cinco.
Dörde kadar sayabilirim.
I
Oraya yok.
No.
know, I know.
Ama şu daha iyi değil mi bu ya? Şu eti.
Yeah, beer, beer.
Abi ortaya karışık bir şeyler. Middle, middle.
In the middle.
Middle, middle, middle,
Middle, middle in the middle.
<laughs>
Eh, yuca.
No, no, ensalata.
Yo le pongo, si no, me la regresa.
Tamam.
Okay.
Niye bana söyleyeyim bilmiyorum ama.
<laughs> Sen İspanyolca dörde kadar çok kolay saydın ya.
Evet. Dörde kadar güzel saydığım için her şeyi bana anlatıyor.
Un, dos, tres.
Cuatro.
Gene en gene
Cuatro. Niye öyle yaptın İhsan Bey ya?
Sen abi şey modu düşük yani.
Yorgunum ya. Kendimi çok yorgun
Vay vay vay,
ya dün de
hissediyorum.
mükemmel.
öyleydim bu ne?
Türkiye'deki kendin ye, kendin pişir, kendin ye gibi restoran içinde pişiriyorlar. Ama her biri herhalde bir yarım kilo kadar var. Vay vay vay.
Bu benim mi? Burada bir yanlışlık var ya. Bu ne?
Muchas
Muchas gracias.
Muchas gracias. Vay. Vallahi mükemmel. Mükemmel. Nasıl İhsan Bey? Ne oldu İhsan Bey?
Sinirli yerine alırsan
Ya bir dakika, o pişmemiş ya, içi kırmızı bunun ya.
Evet Erhan Bey, nasıl buldunuz?
Evet. Eti genel olarak beğendim. İkinci defa pişirmeye gönderdikten sonra lezzetli bir kıvama geldi. En çok sevdiğim şey avokadolu salatasıydı. Ee, burayı kesinlikle tavsiye ediyorum.
Kesinlikle avokado salatası çok güzel.
Buraya uğrayan herkesin en azından burada gelip yemek yemesi gerekiyor.
Aynen, çünkü çok tarihi bir otantik bir ortamı var. Ee, aynı zamanda Türkiye'deki kendim pişin kendin ye tarzında mangalı yanında yapıyorlar.
Evet.
O da ayrı bir otantiklik katmış durumda.
Kesinlikle.
Ee, etleri başarılı. Dediğin gibi salatası en başarılı şeydi bence de.
Başlamadan önce getirdikleri peynirler de gayet başarılıydı.
Aynen öyle. Kesinlikle buraya gelirseniz bu mekanı tavsiye ediyoruz. Şimdiden herkese afiyet olsun.
Ederiz.
Teşekkürler.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away.
Nerede?
But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away.
Ve Salvaje adındaki çok güzel bir restoran.
Yeter.
Ve seyahat bitti. Otelden check-out zamanı. Daha yeni alıştığımız Caracas'tan ayrılıyoruz. Erhan Bey, seyahatimiz bitiyor. Düşüncelerinizi alabilir miyiz?
İlk günler e, Geldiğimiz için pişmanlık, şimdi döndüğümüz için pişmanız. Ee, hem gelen pişman hem giden pişman oluyor buradan. Çok beğendik yani.
Aynen öyle. Dünkü gittiğimiz yerler güzeldi. Onun haricinde şehir daha önce de bahsettiğimiz gibi pek güvenli olmasa da belli başlı caddelerinde gezerseniz eğer sıkıntı yaşamazsınız ama onun haricinde e, sıkıntılı bir yer ama e, güzel eğlence ve güzel yemek yiyecek mekanlar mevcut. Uma
İhtiyacınız olan her şey Las Mercedes'te. Başka yer aramaya gerek yok.
Aynen öyle. Caracas'tan şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere. Evet Bülent abi.
Evet, yurdumuza döndük.
Nasıl geçti peki seyahat?
Çok, çok güzel bir geziydi.
Venezuela'yı nasıl buldun?
Çok güzeldi. Farklı bir ülkeydi Türkiye'ye göre. İlginçti. Gitmekte yarar var. İnşallah yeni gezilerde görüşürüz.
İnşallah.